Selamünaleyküm. Ee, Konya şubemizin karşısındayız. Dıştan görünümü bu. Elhamdülillah bugün kiraladık. Ee, hepimiz için hayırlı olur inşallah. Karşımızda ilkokul bulunuyor. Sokağı sakin, sessiz. Birlikte girelim inşallah. Arka taraftan da girişimiz var. Burayı hanımlara e, sohbet olduğu zaman hanımlar da gelebilsin diye e, ikinci bir giriş olarak kullanabileceğiz elhamdülillah. Evet, burası giriş. Giriş kat. Giriş katımızda mescidimiz olacak İnşallah. Şöyle geldiğimiz zaman kıble bu tarafa doğru. Burada inşallah minberimiz olacak. Buraya halımızı döşeyeceğiz. İnşallah namazlarımızı burada eda edeceğiz. Aynı zamanda buradan direkt o gördüğümüz, dıştan gördüğümüz terasa girişimiz var. Burada tabii ki umuma açık sohbet olmadığı zaman talebeler kullanabilecek. Evet, birinci katımızda iki odamız mevcut. Büyük odamızdan başlayalım. Büyük odamızı baş müderrisimiz ve Konya sorumlusu olacak olan Semih Hoca, hocamızın olacak bu oda. Evet, yine aynı İstanbul'daki şubemiz gibi burada da misafirlerimizi düşündük. Onlara da şöyle bir oda tahsis edeceğiz. Burada mutfağımız var. İlk odayı şöyle alalım. Burası kütüphanemiz olacak İnşallah. Evet, ikinci odamıza geçelim. Burada mütalaa, müzakere ve atölye odamız olacak. O yüzden sosyal alana geçelim. Biraz daha talebelerimizin hasbihal edip daha çok bir arada kaynaşabilmeleri için şöyle güzel ortamlarımız olacak inşallah. Yine aynı şekilde terasa geçip çay, buradaki mutfak tezgahımızda çaylarını demleyip şöminemizde kestanelerini pişirip burada inşallah kaynaşıp ilim tahsil etmelerine bir enerji kazanıp devam edebilecekler. Allah razı olsun. Burayı tuttuk. Hepimize inşallah hayırlı mübarek olur. Dualarınızı bekliyoruz. Biz mutluyuz. Mutluluğumuzu sizinle paylaşmak istedik. Allah'a emanetsiniz.